Değerli hobidaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün kümesimizdeki folluklardan yumurta toplayacağız. Ee, Beautiful Food mamamız işe yaradı. Ee, bakalım kaç tane yumurta toplayacağız. Kaç adet yumurta topladığımı bilen dostlarımız olursa e, yorumlarda belirtsin. E, bir sonraki videoda kaç tane topladığımı belirteceğim. Bunu bilen dostlara on iki adet yumurta göndereceğim. Artık e, doluluk oranını bilmiyorum. Yüzde kaç oranda yumurta dolu bunu bilmiyorum dostlar. Şansınıza diyelim. Çünkü ilk yumurtaları toplayacağım. E, yaklaşık dört gündür yumurtluyorlar. dört günde kaç adet yumurta var? Gelin hep birlikte sayalım. Şöyle ilk kümesten başlayalım. Buff hibritlerimiz şu anda yumurtlamıyor. Güdük Necmi ile Süslü şu anda yumurtlamıyorlar. E, yumurtlayacaklardır. E, dişi de bayağı bir gıyıklıyor. Türkü çığırmaya başladı. Yakın zamanda e, yumurtlayacaklar. Şöyle ben hemen Astrolop grubumuzun, Hector grubumuzun yanına gireyim. Şöyle şu küçüğü Feriha'nın e, Astrolop kırması e, tavuğumuzun. Bu arada karanlık mı ortam, nasıl, güzel mi? Feriha adlı tavuğumuzun az önce e, şöyle bir yumurtaları saydım. Kaç tane yumurta var diye saymıştım. E, baktım Feriha da buradaydı, dışarı çıktı. E, anneleri, teyzesi kendisini kovuyor. Kabullenemedi burayı. Yine de kendisini birazdan buraya koyacağız. <clears throat> Yumurtalar görükmüyor değil mi? İzleyiciler saymasın. Bedava yumurta yok öyle. Bilecekler, öyle alacaklar. Yavaş, dikkatli ol. Evet. Hector grubumuzdan yumurtaları topladık. Bu bir de dostlar, şurada bir tane zarsız bir yumurta gördüm. E, büyük ihtimal e, Brahma tavuklarımızdan bir tanesiydi. Kendileri aşırı derecede ağır antibiyotik aldılar. Üst solunum yolu hastalığına yakalanmışlardı. Hala yumurtlamıyorlar. Normalde Beautiful Food mamasını e, hayvanlar hastayken veyahut e, antibiyotik aldıklarında vermememiz lazım ama ben verdim. Şöyle Coronation Sussex'lerimizin yanına gidelim. Bu arada kameraman arkadaşımız da benden mi sizden mi anlamadım. Yumurtaları göstermemeye çalıştım. Yumurtaları göstermiş. Daha doğrusu Beautiful kovasının mamasının içindeki yumurtaları göstermiş.
Şöyle bu o yanlış yapıyorduk az kalsın. Bunları e, işaretlememiz lazım. Taha! Taha! Kalemin yerini biliyorlar mı? Dostlar bir reklam girsin. E, Coronation Sussex'lerimizin yumurtasını işaretlememiz lazım. Karışmasın diye. E, birazdan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kapat. Evet dostlar, kalemimizi aldık. Şimdi Coronation Sussex'lerimizin yumurtalarını işaretleyeceğiz. Bu arada dostlar bu yumurta adedine bıldırcınlar da dahil. Bıldırcınları e, şöyle yüzeysel olarak göstereceğiz. Ama e, hepsini göstermeyeceğiz. Yumurtalarda oynama yapmış olabilirim. Sizi yanıltmış olabilirim. Bunu buradan belirteyim. Yani şöyle yanıltmış olabilirim. Yumurta buradaki adede aldanmayın. Yani orada topladım kaç tane? dört tane miydi? beş tane miydi? Ee, tam bilmiyorum. Bu sayılar sizi yanıltmasın. Belki bir eksik, iki eksik olabilir veya iki fazla, üç fazla olabilir. Ama gerçekten bıldırcın kaç tane bilmiyorum. Bu arada e, şurayı gösterelim. Astrolop Astrolop e, yarkamız, celfinimiz mi diyelim? E, Feriye adlı tavuğumuz e, yumurtladı. Bunlar büyük ihtimal boştur. Biz bunları da işaretleyelim. Şöyle isimlerinin baş harfini yazdım. Artık kameraman arkadaşımıza söylüyorum. Şöyle biraz kamerayı yan tut. Şu tarafta da senin yüzüne söyleyeceğim. Heh. Kovayı göstermiyorsun. Zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Ee, reisin yumurtaları. Reis dört gündür mü? Evet. dört gündür yumurtluyor reisin grubu. Ee, bayağı bir yumurta birikti. Şöyle arkamı dönerek gideceğim. Kaç tane yumurta var? Bakacağız. O maşallah bayağı varmış. Bir tane şuraya göstereyim. Yere yumurtlamışlar. Kovayı gösterme artık.
Şurayı da göster. Görünüyor mu burası? Burada da koşun gruplarımız yumurtladı. Bazı yumurtalar çift taraflı sivri oluyor. Bunu anlaşma, bunun anlaması bayağı bir zor ama biz e, şöyle dikkatli baktığımızda şu tarafın üstü olacağını anlıyoruz. Her zaman sivri tarafı makineye koyduğumuzda alta gelir. Bu arada ben dostlar e, ilk bu işe başladığımda altı senem oldu. Evet. beş beş sene oldu. beş sene önce e, ilk, ilk kuluçkalık yumurta aldığımda e, yumurtayı şöyle değil de böyle katmıştım. Çok yüklü bir para vermiştim. E, bir saniye reis takıldı kameraya. Tut oradan. Heh. Daha doğrusu kabloya takıldı. Çok yüklü bir para vermiştim. Yarısından çoğu telef oldu. Şöyle yakından bıldırcınları da çekelim ve yumurtaları gösterelim. Genelde şunun içine yumurtluyorlar. Bakalım var mı? Evet var. O bıldırcının bir tanesi düştü. Dur çıkmasın dur. Kapıyı kapatalım. Uçar gider. Şunu çek bakalım yeri. Bıldırcınımızı. Maşallah. Şöyle böyle bir şey yaptım dostlar. İki tanesi içine yumurtlamış. Bu arada yine yumurtaların adedini belirttim. Şöyle göstereyim bir saniye. Gördüğünüz gibi yumurtlamış. İki tane bunun içinde var. Bunları da alayım ben. Şimdi dostlar bu videoyu Evet dostlar, bu videoda e, kaç adet olduğunu açıklayacağım. Hep birlikte sayacağız. Yalnız e, o kısmını ben keseceğim. Bir sonraki videoda o kısmı e, sizlere göstereceğim. Kaç, kaç adet olduğunu, e, adet sayısını bilen dostlarımız, e, örnek veriyorum üç kişi ise beş kişi ise içlerinden en fazla yorum yapan dostlarımızı e, açıklayacağım. Ben biliyorum e, o kemik kitle var, böyle adam gibi adamlar var. Her videoyu baştan sona izleyen, beni destekleyen, yorumlarda bulunan dostlarımız var. Bir günde onlar için onların e, bir videoda isimlerini açıklayacağım ve e, kemik kitlede olduklarını e, belirteceğim dostlar. Şöyle gelelim hep birlikte kaç adet yumurta var sayalım. iki, dört, altı, sekiz, bir dakika. Hem şöyle düzeyim, güzel görüksün. Bir de bunun bir kapak fotoğrafını çekelim. İçinden de birkaç tanesini alalım. Kapak fotoğrafını e, görüp oradan sayan e, zeki takipçilerimiz olacaktır. Bizim takipçilerimiz de gerçekten çok zeki. Maşallah bilgililer. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Şurada da iki tane vardı. yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı tane. Evet dostlar, yirmi altı tane yumurta var. İnşallah e, kaç tane olduğunu tahmin edersiniz dostlar. E, dört günde miydi, beş günde miydi? Herhalde ya dört ya beşti. beş günde bu kadar yumurta çıktı. Bence çok iyi. Zaten Coronation Sussex grubumuzun iki tanesi hala hastalar. İki tanesi yumurtluyorlar. Light Brahmalarımız hasta. Ee, onlar daha yumurtlamıyor. Beautiful Food, Beautiful Food maması etkisini gösterdi dostlar. Ee, kaç tane de? yirmi dört müydü? yirmi altı mıydı? Emin misin? Bir daha sayalım. Dur. Ya, yanlış olmasın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi çıktı. Biz kafayı yedik ha. Bir daha sayacağım. Dostlar kusura bakmayın. Şimdi şöyle dursun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, yirmi bir, yirmi bir, yirmi dört, yirmi altı. Yok, pardon dostlar. yirmi altı tane, evet. yirmi altı adet e, Beautiful Food mamasından sonra e, yumurta almaya başladık. Bu çok güzel. Daha da çoğalacaktır. E, döl verimleri de artacaktır. Bunların dölleri biraz az çıkabilir. E, çünkü ilk yumurtaları, bunu buradan belirttim. E, doğru bilen dostlara bunlardan on iki adet şansınıza yumurta vereceğim dostlar. Dostlar az önce biz yumurtamızı saydık. E, kaç adet olduğunu söyledik. Videomuzda belirttik. Ama siz onları göremeyeceksiniz. Biz onları kestik. Montajda göremeyeceksiniz. Montajladıktan sonra göremeyeceksiniz. Bunu yorumlarda belirtin. Kaç adet olduğunu e, bilen dostlar olursa bunların içinden e, beni en çok takip eden, en çok yorum yapan, e, kendisini bana sıcak hissettiren takipçimize, e, takipçimize yumurtayı göndereceğim. Evet dostlar, bu yumurtalar içinde bıldırcın yumurtaların da olduğunu unutmayın. Kafanızı karıştırmak adına bıldırcın yumurtalarını da ekledim. Eğer bilirseniz on iki adet yumurtayı kapacaksınız dostlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.